İsrail'in gerçek Gazze planı aslında hiçbir şey bildiğimiz gibi değil. Tamamen bize uydurmaca senaryolar anlatılmış. Videoyu dinledikten sonra zaten dediğimi anlayacaksınız. Gazze konusu üzerine yeniden düşünelim. Nasıl başladı bu savaş? Evet, İsrail hep saldırıyordu zaten. Gazze'de sürekli cevap veriyordu. İsrail mücahitleri kışkırtmak için yeni yerleşim bölgeleri açtı. Sürekli tahrik etti. Mücahitler saldırsın, ben de bu bahaneyle tepelerine bineyim, onları yok edeyim diye bir plan yaptılar. Mücahitler de bir plan yaptı. Bir de Allah'ın planı vardı. Siyonistler kendi kazdıkları tuzağa düştüler. Allah Gazze halkına yardım etti. Allah'ın planı her zaman olduğu gibi galip geldi. Pederolik satanistlerin değil. Oysa İsrail bir haftada Gazze'de büyük bir katliam yaparak Gazze'de yaşayanların Sina'ya doğru kaçması için kapıları açacaklardı. Büyük bir zafer kazandıklarını ilan edip ardından Türkiye, Mısır ve Birleşmiş Milletler ile önceden sağlanan sözde barış planı için masaya oturulup önce Sina'da Suudların Birleşik Arap Emirlikleri'nin parası ile büyük bir kamp kuracaklar ve burada kontrollü şekilde insani yardımın girmesi için İsrail ve Filistin Kızılayları işbirliği yapacaktı. Eş zamanlı olarak İsrail'e saldırıdan suçlu ilan ettikleri mücahitleri terörist ilan edip onları yakalayıp askeri mahkemede düzmece bir yargılamanın ardından infaz edecekler. Daha sonra da Gazze'li kadın, çocuk, engelli ve yaralılardan başlayarak başta Türkiye'ye 1 milyon kişi olmak üzere Mısır'da, Sina'da yeni kurulacak yerleşim bölgesinde, daha sonra Gazze'nin yeniden uluslararası bir merkez olarak inşasında çalıştırılmak üzere genç erkek nüfusu istihdam edecekler. Kalanları da Ürdün, Fas gibi diğer Arap ülkelerine tehcir edilecek ve bunların gönderdikleri yerlerdeki istihdamları konusunda İsrail sermayesi ile dost yerel sermaye sahipleri ile ortak değişik alanlarda çalışma alanları örgütlenecekti. İsrail bu arada Lübnan'da Hizbullah ve Falanjistlerin bulunduğu bölgeye ve Suriye'de Beka'ya doğru sınırlarını daha da genişleterek aslında kendi içindeki Filistinleri bu yeni işgal edeceği topraklara tehcir ederek iskan etmek istiyordu. Yeni Filistin'i Filistin halkı değil, İsrail başta olmak ve veto yetkisi olmak üzere Birleşmiş Milletler, ABD, Avrupa Birliği, İngiltere'nin gözetiminde Mısır, Ürdün, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri ile birlikte kuracaklardı. Bu konuda Arap ve Afrika Birliği ile bölgedeki Arap ve İslam ülkelerinin ikna işini Dahlan ve ekibi halledecekti. Bakın bu konuda Biden ve Trump arasında bir fark yok. Her ikisi de bu kanlı bıçağın iki tarafı gibi. Şeytanın yazı tura attığı para gibi demokratlar ve cumhuriyetçiler içindeki kriptolar aslında.
Mücahitlerin saldırısının Gazze'deki katliama kapı aralayan bir plan ya da ahmaklık olduğunu düşünenler oynanan oyunun ya farkında değiller ya da onlar da bu planın başka bir parçası olanlardır. Ama dünyanın birçok yerinde birçok insan gerçeği gördü. Rabbiler ve liberal özgürlükçü, vicdan sahibi insanlarla Siyonistler, satanist, pedofilikler ayrıştılar. Dindar olanlar bile bölündü. Son olarak Amerika'daki siyahi Musevilerle Siyonist beyazlar karşı karşıya geldiler. Bakın daha geçen ay İsrail'de iki önemli olay oldu. Birincisi Netanyahu, Abbas'ın Filistin Devlet Başkanı olmasına karşı çıkmayacaklarını açıklaması. İkincisi kurulacak Filistin Devleti, diasporadaki çok büyük bir Filistinli topluluğun dönüşü konusunda İsrail'in isteksiz olması. Tabi Dahlan tipi kripto Filistinlerin onay verdikleri hariç tabi. Kurulacak Filistin Devleti yanında İsrail'e komşu Arap ülkeleri arasında da bir barış ve işbirliği anlaşması yapılması. Bu konuda şu anda sadece Suriye sorun olarak görülüyor ama Lübnan'dan sonra sıra zaten Suriye'ye gelecek. Mısır, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn ve Ürdün zaten bu planın başından beri içerideler. İsrail, Türkiye'nin de yeni laik Filistin'in garantörü olarak masada olmasını istiyor. Herkesin bir planı var. Allah'ın ise bir hükmü. Galip olacak olan onun hükmüdür. Ürdün sınırında aslında Ürdün'e ait bir kısım toprakların mevcut durumda pazarlık kozu olarak ellerinde bulunması için İsrail tarafından işgal edilmesi de bu senaryonun bir parçası. İsrail Filistin'e, Filistinlere şu kadar toprak verdik diye Mısır, Ürdün, Suriye, Lübnan'dan gasp ettiği ve edeceği toprakları bu süreçte genişletme planları yapıyor. İsrail 25 Haziran'da işgal altındaki Batı Şeria'nın Ürdün Vadisi bölgesinde 12.7 bin dönüm araziye el koydu. Mart ayında 8 bin dönüm toprağa el koydu. Şubat ayında ise 2.6 bin dönüm araziye İsrail hükümeti tarafından el koyulduğu açıklanmıştı. İsrail merkezli Sivil Barış Şimdi adlı insan hakları örgütü tarafından yapılan açıklamada 1993 Oslo Anlaşması'ndan bu yana İsrail'in tarafından el koyulduğu en geniş arazi olduğu belirtildi. Ama birçok yayın grubu bunu görmedi. Dindar Siyonist Parti Maliye Bakanı Bezalel Smotrich 2024 sonuna kadar Batı Şeria'da en az 15 bin dönüm araziye daha el konulmasını planlıyor. Mücahitler 7 Ekim'de Gazze'den düzenlenen saldırının gerekçelerinden biri de Batı Şeria'daki yerleşim birimlerinin genişletilmesini göstermişti. Küresel sıfırlama çetesinin evdeki hesaplarının piyasaya uymadığının görüldüğü şu günlerde bunlar öyle anlaşılıyor ki kaos planını devreye sokuyorlar. Dini, etnik, ideolojik, politik ne kadar ihtilaflı konular varsa hepsini kaşıyacaklar. Kasetler, dosyalar, savaş, terör, iftiralar, suikastler hepsi arkası arkasına patlak verebilir.
Böyle bir zamanda Gazze konusunda tekrar hafızanızı bir yenilemek istedim.
İsrail'in Gazze'de yürüttüğü soykırım, milyonlarca sivilin sığındığı Refah bölgesine yapılan saldırılarla çok daha kanlı bir safhaya girdi. Önceki gün güya güvenli bölgedeki sivillerin yaşam mücadelesi verdikleri çadırlara düzenlenen saldırıda en az 45 masum Filistinli şehit edildi. Görüntülere bakmaya can dayanmıyor, kalp dayanmıyor. Bir baba sadece birkaç aylık kafası kopmuş bebeğini çaresizlik içinde eğer kaldıysa, eğer hala varsa dünyanın, insanlığın vicdanına gösteriyor. Hani Kur'an-ı Kerim'de Tekvir suresinin 9. ayetinde Yüce Rabbimiz diri diri toprağa gömülen çocukları soruyor ya, bi eyyi zembin kutilet. Hangi günahından dolayı öldürdünüz? Ne sebeple öldürdünüz? Şu masum yavrucuktan ne istediniz? 15 bin masum çocuktan ne istediniz? İçinizde insanlıktan kırıntı kalmadı mı? Hiç mi vicdanınız yok? Hiç mi insafınız yok? Hiç mi değeriniz, sınırınız, haddiniz, hududunuz yok? İnsanlığa bu kadar mı düşmansınız? Kalbinizde merhametin zerresi de mi yok? Yeryüzünde hiçbir din vallahi şu vahşeti meşrulaştıramaz. Masum bir bebeğin kafasını kopartmayı, çadırlarında masum sivillerin yakılarak öldürülmesini hiçbir inanç, ne kadar sapkın olursa olsun, hiçbir ideoloji meşru görmez, gösteremez. Dünya bir hastanın, bir manyağın, bir psikopatın, Netanyahu denilen kanla beslenen vampirin barbarlığını izliyor, hem de canlı yayında izliyor. Ey Amerikan devleti! Bu kan senin eline de bulaşmıştır. Bu soykırımdan sen de en az İsrail kadar sorumlusun. Ey Avrupa'nın devlet ve hükümet başkanları! İsrail'in bu soykırımına, bu barbarlığına, bu vampirliğine siz de ortak oldunuz. Çünkü sustunuz. Hastane, okul, cami vurdular, sustunuz. Yardım konvoyu vurdular, sustunuz. Gazeteci, doktor, yardım görevlisi vurdular, sustunuz. Hastane bahçelerinden toplu mezarlar çıktı. Tepki göstermediniz. Hamas diyerek İsrail'e açık açık destek verdiniz. Kardeşlerim, Gazze'de sadece insanlık ölmüyor. Gazze'de sadece masum yavrular, bebekler ölmüyor. Gazze'de sadece soykırım, katliam yaşanmıyor. Gazze'de insanlık ölürken Avrupa'da demokrasi ölüyor, insan hakları ölüyor, ifade özgürlüğü, basın özgürlüğü, kadın hakları, çocuk hakları ölüyor. Kimse kusura bakmasın. Bundan sonra hiçbir Avrupalı çıkıp da kibirle, parmak sallayarak, üstenci bir dille bize demokrasiden, insan haklarından, ifade özgürlüğünden, basın özgürlüğünden bahsetmesin. İsrail Gazze'de insanlığı öldürdü. Avrupa'da ise kendi değerlerini öldürdü. Kendisini var eden bütün değerleri ayaklarının altında çiğnedi. Yıllardır bulunduğumuz her uluslararası platformda, hatta Birleşmiş Milletler kürsüsünde dünya beşten büyüktür diye haykırıyoruz. Ey Birleşmiş Milletler! 21. yüzyılda canlı yayınla tüm insanlığın izlediği bir soykırımı durduramayacaksan sen ne işe yararsın? Eğer dünyanın geleceği 5 ülkenin keyfine kaldıysa ne gerek var o devasa binalara? O kadar harcamaya, o kadar insanı çalıştırmaya. Bırakınız soykırımı durdurmayı. Birleşmiş Milletler kendi personelini, kendi yardım çalışanlarını dahi koruyamadı. Gazze'de sadece insanlık değil, Birleşmiş Milletler de ruhuyla birlikte ölmüştür. Buradan İslam dünyasına da bir çift sözüm var. Ortak bir karar almak için daha neyi bekliyorsunuz? Tepki göstermek için daha ne olmalı? Gazze sokaklarında şehit naaşlarını köpekler yiyor. İsrailli teröristler Müslümanların evlerine girip, mahremine girip yatak odalarından fotoğraf paylaşıyor. Müslüman çocuklar hastanelerde katlediliyor. Bebeklerin boynu koparılıyor. Çadırlarda insanlar yakılıyor. Ne zaman göreceksiniz bunları? Ne zaman tepki göstereceksiniz? Ne zaman bir araya gelip kararlı bir duruş sergileyeceksiniz? Bu zulümler karşısında İslam İşbirliği Teşkilatı ne zaman etkili, caydırıcı bir politika izleyecek? İslam alemi ne zaman Filistinli kardeşlerinin hakkını, hukukunu, canını, onurunu koruyacak? Vallahi Allah bunun hesabını size, hepimize sorar. Bir avuç terörist İslam coğrafyasının tam merkezinde, tam kalbinde Müslüman soykırımı yaparken görmezden gelene, duymazdan gelene, sessiz, tepkisiz kalana Allah bunun hesabını sorar.